Dünya buza kesecek derken herkes aklınca tedbir almaya çalışacak. Bu soğuk içeriden gelen zemberi bir soğuğu, cehennemin soğuğu. Ve dünya buza kesecek. Yani tedbirini almak biraz zor. Yani vücut ısınmayacak. Çünkü insanların meleke hali öldükçe muhafaziyeti kalkıyor. Açılan son setten rahmet melekleri geri çekiliyor dediğimiz bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan, imanınızdan sürekli alınıyor. Ve rah- azap melekleri dağıldıkça üzerinize bir bedel yükleniyor. Bir müddet sonra o bedeli kaldıramayınca her şeyi kontrolünü kaybedecek. Bugünler en güzel günleriniz. Çok büyük felaketten yana kapıları bilerek açtılar. iki bin on sekizde Alanya'nın Konaklı bölgesinde. Allah rızası için bir şeyler yaptığında ehli küfre boyun eğmemiş insanlar, rahmet melekleri gelir. Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Babamdan öğrenmiş oldukları sırdan dolayı bütün merkezleri öğreniyor. Oraları dağıtmak için bir servet harcıyor. Dünyaya zulüm yayılıyor. Bedelinde bu vatanın evlatları gidiyordu. Geriye kimse kalmayınca çer çöpler kaldı. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun.